Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu video Y K S çalışma günlüğüm iki videosu olacak. Birincisini izlemediyseniz şuradan gidip hemen izleyebilirsiniz. Artık tamamen e, Y K S öğrencisi olarak geçtiğimiz dönemlerde bu yazıda iyi değerlendirmemiz gerekiyor. <laughs> Çünkü artık sınavına oldu bu iki bin yirmi bir tayfa ve sıra iki bin yirmi iki tayfa olan bizlerde. Bundan dolayı ben de çalışmalarımı bu şekilde hem kaydetmek hem de ilerlememi görmek için böyle iki üç günlük bir video oldu sanırım. Ee, ve deneme de çözdüm. İlk T Y T denememi çözdüm. Videonun sonuna doğru netlerimi işte nasıl geçti. Tüm netleri tamamen ayrıntılı olarak söylüyorum. Yaptığım doğruları, yanlışları, soruları filan. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden size iyi seyirler diyorum. Aşağıya yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. İyi seyirler. Şimdi kurstan geldim. Aslında kurstan geleli bayağı oldu ama kendime biraz zaman tanımak istedim. Uzun zamandır böyle bir şeyler izlememiştim çünkü. Bugün iki saat Türkçe dersim vardı. Daha sonra bir saat İngilizce dersim vardı ve sonra eve geldim. Şimdi ödev yapma zamanı. Birkaç bölüm dizi izledim <laughs> çünkü artık ödeve oturmalıyım. Ee, aslında bugün gerçekten ödevim var. Normalde kendim çalışıyordum ama sonra ödevim var. Böyle şu an yapım çekim eklerini yaptık. Çünkü benim Türkçem gerçekten görebildiğiniz en kötü Türkçe'ye sahip insan olabilirim. Bu ekler kökler hiçbirini, yani ekler kökler birbirine isim sıfat falan yapamayan bir insanım. Bundan dolayı en başından çok düz bir şekilde sade sade ilerliyoruz. Ee, böyle iki tane kağıt ödevim var. Bunları yapacağım şimdi. Umarım çok zor değillerdir çünkü yani derste yapıyordum. Umarım şimdi de yapabilirim. O yüzden ben <laughs> sanırım gidiyorum. Bugün annemin okuluna gidiyoruz. Ve sabah çok erken kalktım. Yani sekizde.
Ya aslında uyanmasına sorun yoktu ama o klimadan sonra ben öyle bir mayıştım ki.
Ya benim dün odamda klimam bozuldu. Yani bozuldu dediğim bir anda kitaplarımın üstüne klimanın ortasından su akmaya başladı yukarıdan. Allah'ım çok korkunçtu. Bundan dolayı gece klimayı yakamadım ve çok sıcak hava.
Sonrasında hiç denedin mi klimayı açmayı?
Hayır, korktum çünkü. Yani bilmiyorum, çok saçmaydı. Şimdi de annemin okuluna gidiyoruz. Boyama yapacağız çünkü. Bugün öncelikle biyoloji çalışacağım. <laughs> Bir önceki videomu izlediyseniz sanırım şuradan ona ulaşabilirsiniz. Y K S çalışma günlüğüm birdi o videoda. İlk kez Y K S ile ilgili çalıştığımı o videoya koymuştum. Bu da ikincisi oluyor. Ee, biyolojide ben çapı kullanıyorum şimdilik ve e, Eşeysiz üremeyi ve mitoz bölünmeyi tamamen bitirmiştim. Şimdi de mayoz bölünme ve eşeyli üremeyi bitireceğim. Bitirdikten sonra ünitem neredeyse bitmiş oluyor. Sadece hani genel konu pekiştirme öğrenme testleri var kolaydan zora doğru. Bir tek onlar kalacak. Onları yapmam gerekecek. Yani bugün mayozu bitirirsek ünitenin hepsini bitirmiş sayılır. Sadece çözmemiz gereken testler kalacak. Evet, bugün şimdi biyolojiyi bitirdim. Daha sonra bugün yapacağım dersim ise fizik. Ee, fizikte fizik bilimine girişi bitirdim. Zaten çok kısa ve böyle hani şey basit bir konuydu, sözel bir konuydu. Madde ve özellikleri var şimdi. Dayanıklılık, maddenin halleri, adezyon, kohezyon, yüzey gerilim, karışım falan filanlar var. Ee, şimdi o testi çözeceğim. Ee, ama bu ünitenin hepsini bitiremem. Sadece bir ya da iki test çözeceğim bundan da. Şimdi gidip bunu çözeyim. Şu an aşırı heyecanlıyım çünkü ilk denememi çözeceğim. Ee, çok ilk T Y T denememi çözeceğim daha doğrusu. Bu aperatif yayınlarını çözeceğim. Kolay bir yayın diye duydum. Umarım, yani kolay bir kitap olduğunu düşünerek aldım. Umarım öyledir. Of, çok heyecanlıyım. Tamam, ben şimdi yapmaya başlıyorum. Bittiğinde <laughs> görüşürüz. Şu an ilk T Y T denememi bitirmiş bulunuyorum. Çok heyecanlı bir yüz otuz beş dakika geçirdim kendisiyle. Şimdi artık sonuçlarına bakacağım. Yani düşündüğümden daha çok soru işaretledim. Soruyu okuma fırsatım oldu. Ee, en son matematik yaptım. O yüzden onda bayağı bir boşum var ama hani zaten çok büyük bir matematik neti beklemiyordum. Bayağı yapamadığımı biliyordum o konuda. Şimdi ben sonuçlara bakacağım. Lütfen çok yanlışım olmasın.
Şimdi denemem hakkında konuşalım. İlk T Y T denememi oldum. Yani T Y T adı altında girilen ilk deneme sınavıma dün girdim. Bugün ışık daha güzel falan. Dün gece olmuştu biraz <laughs> diye şu an çekiyorum videoyu. Biraz değerlendirelim. Açıkçası ben zaten çok yüksek bir net yapacağımı düşünmüyordum ve çok yüksek bir net de yapmadım zaten. Ee, ama yani beklediğimden hani ben hiçbir şey bilmiyorum deyip girdiğim bir sınavda bence benim için, yani kendim için konuşuyorum, güzel bir net yaptım. Ee, toplamda elli bir nokta yetmiş beş netim vardı. Doğrular yanlışlara götürüldüğünde yani elli bir nokta yetmiş beş oldu. Yani düşündüğümden fazla soru işaretledim ve e, unuttum dediğim şeyleri bazılarını hatırladım ya da hangi konularda çok <laughs> eksiğim olup kolay gördüğüm soruyu bile hatırlamadığımdan yapamadığım oldu. Bunları falan görmüş oldum. Bu yüzden iyi oldu. Türkçe'de otuz dört soru işaretledim. yirmi dördü doğru, onu yanlış. O on yanlış da benim yapamadığım soru tarzı var bir tane. Oradan gitti zaten çoğu. Sürem fazlasıyla yetti. Fazlasıyla demeyeyim de sürem yetti tamamen. Yani matematik daha da çözebilirdim. Ama zaten canım da daha fazla <laughs> çözmek istemiyordu. Biraz sıkılmıştım. Bu yüzden yani süre konusunda da ilk sınavda iyiydi diyebilirim. Zaten soruları boş bırakınca yarısını kolayca yetiyor süren. Matematikte on bir soru işaretledim. O kadar işaretleyeceğimi sınava girerken düşünmüyordum. Hatta sınav sonunda baktım yarım saatim var daha ve ben matematiğe geçmişim. Dedim hadi yapayım bir şeyler ve on bir soru işaretlemişim. Buna şaşırdım. dokuz doğru, iki yanlışım var. iki yanlışın ikisi de böyle şey sorularından gitti. Okumamışım soruyu. Tam orada doğal sayı falan filan diyormuş. Ben oraları okumadığım için direkt normal şeylerle işlem yaptım ve kötü oldu. <laughs> E sonra sosyalde on beş doğrum, iki yanlışım var. Sosyalde iki yanlışın e, bilgi sorusu vardı ve ben onu bilmediğim halde işaretledim gidip. Öyle düşündüm. Bana o mantıklı gelmişti ama mantıklı değilmiş demek ki. Fenden de hatırlıyorum, hatırlıyorum demeyeyim. Daha önce o konuyu işlediğimizi biliyorum, konunun adını falan ama cevabı hatırlamıyorum, bilmiyorum. Hadi şansımı deneyeyim, belki hatırlıyorumdur falan filan diyerek işaretledim. yedi soru, yedi sekiz soru. Çoğu yanlış çıktı. dokuz doğru, yedi yanlış yaptım fende. Zaten netimi tamamen düşüren şey fen oldu. Keşke biraz daha dikkat etseymişim ya da önce biraz o konulara baksaymışım. Gerçekten çok kötüydü fen neti. Toplam elli yedi doğrum var, yirmi bir yanlışım var. yetmiş sekiz soruda işaretledim yani şey olarak. Ve elli bir nokta yetmiş beş netim var ama bence ilk denemem için güzeldi. Zaten sizinle de paylaştım şeyleri.
Ee, evet böyleydi. <laughs> Yani gayet güzel. Bunda daha iki deneme daha duruyor. Bu video böyleydi. Hem T Y T denemesini bu videoda çözeceğimi söyledim bir sonraki videoda ve <laughs> şu an çözüyorum. Netleri de paylaşırım dedim ve aynı şekilde paylaştım. Yani bu şekildeydi. Umarım ileride bu videoya bakıp wow netim ne kadar artmış, işte bunu başarmışım, işte o zaman neredeymişim şimdi neredeyim falan demeyi çok istiyorum. Özellikle bu videoyu çekmemin amacı da sanırım o. Aynı zamanda da e, yani yapabildiğimi görmek, yani yapmak değil de hani bir soru daha iyi olsa yapabiliyorsan evet ben bu soruyu biliyormuşum demek bile çok güzel. Yani üstümden ne kadar büyük bir yük kalktı ilk denemeyi çözerek anlatamam. İkinci, üçüncü artık sabırsızlıkla bekliyorum. İlki de önemli olan bence o e, çizgiyi aşmak önemli olandı. Yapacağım nete takılmayacağımı zaten biliyordum. Şu an sadece konularda nerede eksiğim var ya da e, şimdi ne kadarını hatırlıyorum gibi bir sınavdı. Bundan dolayı ben kendimi yargılamıyorum. Yaptığım şeyde üzülmüyorum. Siz de aynı şekilde ilk netinizi yapın. Gerekirse on netiniz mi var? Boş verin. Hani on net. Siz on tane şeyi kesin olarak biliyorsunuz on soruyu yani. O yüzden sıkıntı yapmayın diyorum. Evet sanırım bu kadardı. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, siz de yaptığınız netleri aşağıya yazabilirsiniz. Ben bir sözel öğrencisiyim bu arada. Hani aşağıda soruluyor. Yani şu an T M'de okuyorum. Ama sınava sözelden gireceğim. Başka hangi videoların gelmesini istiyorsunuz ya da önerdiğiniz yayınları falan aşağıya yazarak e, yardımlaşabilirsiniz isterseniz. Bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara görüş, öneri, soru herhangi bir şey yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, geçen videom gayet güzel izlenmişti. Uzun zaman sonra o izlenmeleri görmek bile benim için çok güzel bir şeydi. Yani nasıl motive oldum anlatamam size. Umarım bu video ve bundan sonrakiler de o şekilde devam eder. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma göz atmayı unutmayın.